Merhaba arkadaşlar.
Can'ın treni nasıl gidiyor? Can'ın treni çok güzel gidiyor. İstasyonu da burada.
Aynı.
Ay, elini eziyordu az daha Can tren.
Elimi bir götürüyor. Aa.
Ay, vagonu düştü çocuklar. Bakın sarı vagondan kırmızı tren ayrıldı.
Ezecek.
Ay, çabuk onu çekmelisin Can. Hızlı olmalısın Can. Evet, aferin sana.
Dur istasyona git, orada dur bakalım trencik. İstiyor musun orada dur bak. Kapattım yanlışlıkla. İstasyonda dur. Seni yaramaz tren. Bu çok yaramaz arkadaşlar.
Evet. Çünkü hep vagonlarını bırakıyor değil mi arkada?
Evet.
Hem de çok hızlı gidiyor. Bakın arkadaşlar. Çok hızlı giden bir tren bu ya. Aa, raylardan çıktı tren çocuklar. Tren raylardan çıktı. Ay, ay ne olacak şimdi Can?
Düzeltelim burayı bak.
Hadi hemen düzeltelim. Haydi şimdi kırmızı trenimizi raylara koyar mısın anneciğim?
Burası.
Ay, raylarımız da çıktı Can. Hadi bakalım.
Tak. Tamam, takıyorum. Tak.
Taktı, Can taktı. İstasyonumuzu da şuraya koyalım şöyle.
Böyle.
Oo, şimdi hiç vagon almadan tek başına gidiyor. Trencik, sen vagonlarını almazsan yolcularını nasıl taşıyacaksın? Ay, düştü yine değil mi anneciğim?
Evet.
Bence trene bir tane vagon takmalısın Can. Yoksa istasyondan yolcu alamaz.
Geldi istasyona. Dur yaramaz tren. Dur. Allah.
Bakalım tak biraz da onunla gitsin. Yaramaz tren, vagonunu sakın bırakma geride. Vagonunla beraber istasyondan yolcu alıp onu yerine götürmelisin. Aa, yine kaldı Can. Sen parmağını mı koydun yoksa yine ya? <laughs> Bir arkadaşlara bay bay yap bakalım.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.